Dostlar merhaba, dersime hoş geldiniz. Eyüp Hoca ben. iki bin yirmi iki tayfa ufak ufak çalışmalara başladı. Özellikle son zamanlarda hocam bu Temmuz ayında ne yapmalıyız, yazın, yazı nasıl geçirmeliyiz şeklinde sıklıkla soru alıyorum. Hem bunlara cevap vermek için hem de Türkçe konularının neler olduğunu, nasıl bir çalışma planı izlememiz gerektiğini, hem de yeni dönemle ilgili yapacaklarımı sizlerle paylaşmak için masanın başına kuruldum. Haydi dilerseniz lafı fazla uzatmadan hemen başlayalım. iki bin yirmi iki tayfa Türkçe konuları. Konulara geçmeden önce hocam yazın özellikle Temmuz ayında e, ve Ağustos'ta, Ağustos'un yarısı diyelim biz buna, ne yapmamız gerekiyor, nasıl geçirmemiz gerekiyor diye merak ediyorsanız öncelikle şunu söylemeliyim değerli dostlarım. Bir, birazdan konuları sıralayacağım. Bunların içerisinde özellikle en çok zorlandığınız konular hangisi ise onunla ilgili bir çalışma yapmanız lazım. Çünkü E, maraton başladığında, yani diğer dersler, kurslar, dershaneler vesaire başladığında tüm dersler başlamış olacak. E, haliyle fazla vakit ayıramayacaksınız. Özellikle on ikinci sınıf, yani okul grupları ciddi anlamda vakit sıkıntısı çekecek. Dolayısıyla dersler başlamadan, yani Temmuz ayında özellikle ya ben bu konuyu bir türlü yapamıyorum dediğiniz konu başlığı hangisi ise Temmuz ayında en azından onu bir çalışın. İkincisi, yazın mutlaka değerli dostlarım, mutlaka kitap okuyun. Bol bol kitap okuyun. Hocam ne okumalıyım? İnanın ne okuduğunuzun pek de fazla bir önemi yok. Yani okumanız lazım. Okuma ritmi yakalamanız lazım. Bunu bir futbolcu gibi düşünebilirsiniz. Yani maç ritmini kaybeden futbolcu ne kadar yetenekli olursa olsun biliyorsunuz ki e, sahada dökülüyor değil mi? Öncelikle bir maç ritmi yakalaması lazım. Dolayısıyla sizin de her şeyden önce bir okuma ritmi yakalamanız gerekiyor. Dolayısıyla sevdiğiniz, hoşunuza giden, okumaktan keyif aldığınız kitaplar her neyse bununla ilgili okuma çalışmaları yapmanızı tavsiye ederim. Haydi dilerseniz iki bin yirmi iki tayfayı bu sene neler bekliyor? Gelin tek tek bakalım. Öncelikle sevgili dostlarım, klasik değişmiyor aslında. Sözcükte anlam, cümlede anlam, paragraf. Sınavın yüzde seksenini bu konular, özellikle de paragraf konusu teşkil ediyor biliyorsunuz. Ciddi sayıda soru gelecek. otuz, otuz iki, yirmi sekiz soru adedinde bu bölümden karşınıza sorular gelecek. Özellikle de paragraf. Cümlede anlam soruları da paragraf biçiminde olduğu için çoğu zaman zaten öğrenciler karıştırıyor. Yani paragraf sorusu mu, cümlede anlam sorusu mu vesaire. Dolayısıyla sınavın yüzde yetmişi, yüzde sekseni buradan geleceği için bizim sözcükte anlam, cümlede anlam, özellikle de paragraf nedir? Paragrafta anlatım biçimleri, paragrafta düşünce geliştirme yolları, paragrafın yapısı nedir hocam bu? İşte bu cümle ekleme soruları, cümle çıkarma soruları, hangi ikisi yer değiştirirse anlam bütünlüğü sağlanır, Paragrafın girişine hangi cümle gelmelidir? Bu paragraf aşağıdaki sorulardan hangisine cevap olarak verilmiştir? Yeni nesil cümle birleştirme soruları vesaire. Bunların birçoğu paragrafın yapısıyla alakalıdır. Paragrafta ana düşünce, paragrafta konu yine önemli ama yardımcı düşünce en önemlisi sevgili dostlarım. Yani paragrafla ilgili en çok soru yardımcı düşünceden geliyor. Söylenemez, değinilmemiştir, yoktur, çıkarılamaz. on tane, sekiz tane, on iki tane ciddi sayıda buradan soru geliyor dostlar. Bizim bunları e, hap gibi yutmamız lazım. Daha doğru bir ifadeyle bizim burada uzmanlaşmamız lazım. Bakın defalarca söylüyorum. Her defasında söylüyorum. Diyorum ki size son on yılın ilk olarak T Y T çıkmış paragraf sorularını bir bitirmeniz lazım. Bu bittikten sonra işi biraz daha zorlaştıracaksınız. K P S S lisans paragraf soruları değil mi? Bunları bitirmeniz lazım son on yılın. Sonra D G S'de çıkmış paragraf soruları, bunları bitirmeniz lazım. Sonra işi biraz daha zorlaştırıp ALES paragraf soruları. Yani son on yılın T Y T, K P S S, D G S ve ALES çıkmış sorularının tamamını çözmeniz lazım. Hocam nasıl yapalım? Sınava yakın mı yapalım bunu? Sınavdan e, önce mi yapalım? Çünkü elimizde kitaplar var. İşte şu yayının, bu yayının kitapları var. Nasıl yapalım diyorsanız inanın onun pek bir önemi yok. Yani öğretmenler e, YouTube'da falan söylüyorlar işte sınava yakın çözüm falan. Ben kendi bakış açımla şunu rahatlıkla söyleyebilirim. Ne zaman çözdüğünüzün bir önemi yok. Siz bunların tamamını çözmüş olun ki şu Ö S Y M dediğimiz <laughs> karın ağrısının üslubuna alışalım. Terimine alış, terimlerine alışalım, terminolojisine alışalım. Yani onların bir paragraf tekniği var. Paragraflarda kullandıkları, sıklıkla kullandıkları kelimeler var. Bizim Ö S Y M'nin üslubuna alışmamız için T Y T, K P S S, D G S, ALES çıkmış bütün on yılın bütün sorularını çözmemiz lazım. Zamanın kaldı mı kardeşim? Bütün bunları bitirdin mi? Eline işte altın anahtar var mesela, reklam vermiş gibi olduk ama altın anahtarın paragraflarını çok beğenirim ben. Onları çözebilirsiniz. Onun dışında çok değerli yayınlar var. Onları çözebilirsiniz. Ama şunları çözmeden, şunları bitirmeden sınava girmemeniz lazım. Onun için paragraf çözmeye ne zaman başlayacaksanız bunları bir halledin derim ben size. Şunu da göreceksiniz bakın. Bunları çözdükten sonra normal bir yayındaki sorularla Ö S Y M'nin sorularının birbirinden ne kadar farklı olduğunu, kalite farkının olduğunu da göreceksiniz. Şimdi Ö S Y M sorularının içerisinde kalitesiz sorular yok mu? Elbette var. Ama en kalitesizinde bile bir standart vardır. Fakat herhangi bir yayının sorularını çözdüğünüzde o sorular hem sınava hazırlayan hem de konu öğreten sorular olduğu için bazılarının sınavda çıkmama ihtimali oldukça yüksektir. Yani Adamın birinin kitabını alıyorsun, çözüyorsun. Adamın o kitabı hazırlayış amacı sana konuyu öğretmek. Anlatabiliyor muyum? Sınava hazırlamak değil, konuyu öğretmek. E sen şimdi o soruları çözüyorsun, sınava giriyorsun, sonra adama diyorsun ki hocam senin sorduğun şekilde hiç çıkmadı. E çıkmadı çünkü adam seni sınava hazır, hazırlamadı, konuyu öğretti sana. Konuyu öğreten sorular seçti. Dolayısıyla bizim sınava hazırlanmak babında evet bunları mutlaka çözmemiz lazım. Ha, konuyu öğrenmek anlamında değerli yayınlar var, bir sürü yayın var, onları çözebilirsiniz. Ama son on yılın mutlaka sorularını çözmüş olmanız lazım. Hangi sırada çözmeliyiz hocam? Benim tavsiyem şu: T Y T ile başla, K P S S ile devam et, D G S ile git, artık uzmanlaşacaksın, ALES'le şovunu yap. ALES'te şovunu yap. En zor paragraf soruları oradadır çünkü. Bizim bu alanda uzmanlaşmamız lazım. Buradan soru kaçırma lüksümüz yok dostlar. Yani birazdan dil bilgisi konularına bakacağız. Dil bilgisinden soru kaçırmak, hani bilmiyordum yapamadım diyebilirsin ama paragraftan soru kaçırmak ciddi anlamda insanı üzüyor. Daha doğru bir ifadeyle bu bölüm sevgili dostlarım, sınava girenlerin büyük çoğunluğunun kalem oynatabildiği bölümdür. Yani bir şeyler yapabildiği bölümdür. Dolayısıyla senin buradan soru kaçırma lüksün yok. Senin burada şov yapman lazım ki şu bölümde birazdan tek tek göreceğiz. Şu bölümde de farkını ortaya koy. Yani şunu demek istiyorum. Herkesin yapabildiği alanda sen uzman ol. Herkesin yapamadığı alanda farkını göster. Şimdi gelelim herkesin yapamadığı alana, yani bilgi gerektiren kısma. Ses, yazım, noktalama, biliyorsunuz bununla ilgili her sene ama her sene mutlaka bir ya da iki soru gelir. Ses bilgisinden bir ya da iki soru, yazım kurallarından bir ya da iki soru, noktalama işaretlerinden bir ya da iki soru. Bunları en başta halledebilirsiniz ya da en sona bırakabilirsiniz şu üç konuyu. Yani sözcükte yapı ve eklerden başlarsınız, bitirirsiniz bütün konuları. Ses, yazım, noktalamayı en sona bırakabilirsiniz ya da en başta burayı halledip daha sonra dil bilgisinin temeli dediğimiz sözcükte yapı ve ekler konusuyla başlarsın. Sonra <clears throat> affedersiniz. Sonra dil bilgisi geliyor dostlar. Şimdi aranızda hocam ben dil bilgisi yapamıyorum, gerçekten çok zorlanıyorum diyenleriniz varsa dil bilgisiyle ilgili problem yaşayanların büyük çoğunluğu değerli dostlarım şu konuyu detaylı bir şekilde bilmemesinden kaynaklanıyordur. Şimdi sözcükte yapı dediğimiz zaman evet konu aslında özetinde basit. Basit yapı, türemiş yapı, birleşik yapı, bunu inceleyen bir konu başlığıdır ama bu kadar basit bir konu değildir. Bakın ben YouTube'a bu konuyla ilgili konu anlatım videosu yükledim. dört parçada anca bitti, kırkar dakikalık videolar neredeyse. Yani oldukça uzun ve detaylı bir konudur. Dil bilgisinin temelidir. Yani iş sadece basit türemiş birleşik değildir burada. Kökler, ekler, eklerin çeşitleri vesaire. Sen sözcükte yapıyı öğrenerek diğer dil bilgisi konularının da aslında yarısını halletmiş oluyorsun. Yarısı için temel hazırlamış oluyorsun. Dolayısıyla en başta ama en başta dil bilgisine giriş yapacaksan önce bu konuyu halletmen gerekiyor.
Daha sonra ne gelecek dostlar? Sözcük türleri ve fiiller. Ya fiiller de zaten sözcük türlerinin içindedir. İsimler, zamirler, sıfatlar, zarflar, edat, bağlaç, ünlem, bunlar isim soylu sözcükler. Fiiller, fiilde kip, kişi, yapı, ek fiil, fiilimsi, fiilde çatı, bunlar da fiil soylu sözcükleri ilgilendiriyor. Şimdi buradan sevgili dostlarım sınavda ee, bir iki soru gelecek ama bu sorular işte sadece zamiri ilgilendiren, sadece ek fiili ilgilendiren soru olma ihtimali çok düşük. Karma soru gelecektir. Yani bir soru çözeceksin, o sorunun içinde zarf bilgisi de var, fiilimsi bilgisi de var, atıyorum isim bilgisi, tamlama bilgisi de var. Dolayısıyla bu bölümden karşımıza karma sorular geleceği için bizim bu konuları çok iyi öğrenmemiz lazım ki öğrendikten sonra cümlenin ögelerine geçiş yapabilelim. Cümlenin ögeleri buraya kadar anlatılan sözcükte yapı, sözcük türleri, fiiller, bütün bunları ilgilendiren, bunların temeliyle öğrenilebilecek bir konudur. Ve cümlenin ögelerinden bir soru kesinlikle bekliyoruz zaten. Sonra cümle türleri geliyor dostlar. Şu yapısına göre cümleler, anlamına göre cümleler, işte yüklemin yerine göre cümleler vesaire. Son yıllarda pek soru çıkmıyor buradan ama e, tabii ki işlemek lazım. En sonra da zaten anlatım bozukluğu. Anlama dayalı bozukluklar daha çok dikkat gerektiren, okuduğunu anlamak, soru çözme pratiği gerektiren bir bölümdür. Yapıya dayalı anlatım bozuklukları ise buraya kadarki gördüğünüz dil bilgisi konularıyla alakalıdır. Yani dil bilgisi konularını öğreneceksin ki yapıya dayalı anlatım bozukluğunu çözebilirsin. Yani adam sana çatı uyumsuzluğunu soruyorsa senin fiilde çatı konusunu bilmen lazım. Eylemsi eksikliğini soruyorsa fiilimsileri bilmen lazım. Ek eylem yanlışlığı diyorsa ek eylemi bilmen lazım. Öge eksikliği diyorsa cümlenin ögelerine hakim olman lazım gibi. Evet, iki bin yirmi bir tayfa. Ufak ufak çalışmalara başlayacaksınız. Ben de bu konuda önümüzdeki yıl işi birazcık profesyonelleştireceğim inşallah. Paraya kıydım, bir tablet aldım. Şu an tabletle e, videoyu çekiyorum. E, videolarda böyle zaman sıkıntısı yaşamayacağım inşallah. Önceden telefonla çekiyordum ve telefonun bir süresi vardı. Yani yirmi dakikadan fazla video çekemiyordu. Telefon ısındığı için hemen kapanıp yeni videoya geçiyordu. Sonra o videoları birleştir bilmem ne vesaire, ciddi anlamda sıkıntı yaşıyordum. Paraya kıydım, bir tablet aldım dostlar. Mikrofonumuz var. Ben bu sene bu konuları baştan tertemiz, en baştan sırasına göre, sizden aldığım en büyük şikayet de o, hocam şu oynatma listenizi bir sıraya koyar mısınız diye. En baştan sıralı bir şekilde, numaralandırılmış şekilde soru çözümlü konu anlatımı şeklinde. Yani konuyu anlatırken kenarda mutlaka örnek soru da olacak. Soru çözümlü konu anlatımı şeklinde bunları inşallah anlatacağım. Hocam hangi tarihte başlarsınız? Ee, şu an bir şey diyemiyorum. Yani benim kendi okul çalışmalarım, önümüzdeki yıl inşallah bir kitabım çıkacak, kitabımın çalışmaları vesaire, ciddi anlamda yoğunum. Ee, hani şu tarihte başlarım demiyorum ama E, yüklemeye başlayacağım. Video yükleme işinde de sevgili dostlarım lütfen beni affedin. Sizinle paralel gitmeyi çok isterim. Yani hadi bu hafta isim konusunu işliyoruz, hadi bu hafta zamir konusunu işliyoruz deyip sizlerle paralel gitmeyi çok isterim ama zaman yarattığım her fırsatta video çektiğim için benim videolarım gece üçte kanala yüklenebilir. Ne bileyim sabaha karşı beşte yüklenebilir. üç konu birden atabilirim. Siz e, kocaman adamlarsınız. Kendinize göre bir planlama yapıp o videoları e, düzenli bir şekilde izleyin derim ben size. Yani e, sizinle bu sene de bu sene de paralel gidemeyeceğim maalesef. Yani bu hafta şu konu, önümüzdeki hafta sonraki şu konu şeklinde değil. Hafta gelecek ben size dört konu videosu birden yükleyeceğim. Hafta gelecek belki hiç yükleyemeyeceğim. Dolayısıyla siz kendinize göre bir sıralama, kendinize göre bir plan program yapın. Ben videoları yükledikçe zaten sıralı bir şekilde yükleyeceğim. Ona göre kendi çalışma planınızı oluşturursunuz dostlar. Kanalımda bu konularla ilgili konu anlatım videoları mevcut ama dediğim gibi ilk yüklediğim videolardan olduğu için ses, ışık, görüntü biraz kötü durumda. Bir de sıralar karışık. Yani e, karışık sıradan yüklemiştim videoları. İsimlerden sonra atıyorum cümlenin ögeleri gelebiliyor mesela. Onların hepsini bu sene çözeceğiz ama sizin eksik olduğunuz bir konu varsa mutlaka oynatma listesinden o videolara ulaşın derim ben size. Evet değerli dostlarım, yeni dönem hayırlı uğurlu olsun. Hayallerinizin gerçekleştiği bir dönem olsun. Görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.